Peygamberimiz Aleyhisselam öyle söylüyor. Kendisine yapılacak ikramları bilseydi, görseydi Müslümanlar, imanlarının ve teslimiyetlerinin kazançlarını fark etseydi Müslümanlar, kabir denilen yerdeki yurttaki cennet bahçesini, mahşer yerindeki gölgelikleri ikramı, cenneti ve sonsuz nimetlerini bilseydi insanlar, görseydi böyle, Allah'ım öleyim, Allah'ım öleyim derlerdi. Ölmek isterdi ya. Allah! Arş-ı âlâ altında bir gölgelik var. Aman Allah'ım, ne soğuk ne serin, ne sıcak ne yakıyor, hasta etmiyor. Etrafında ayeti kerime hocam, gılmanlar dönüyorlar, ellerinde tepsiler. Ne istersin Müslüman? Benden ist. Bakar mısın demiyorsun hocam. O sana bakıyor zaten. Sen uzatıyorsun, elini alıyorsun, o kadar. Garsonu çağırıyorsun, kırk kere gelmiyor ya. Garson affedersin bakar mısın? Bize bakan yok mu? Garson ne paranı vereceksin? Parayla yapar. Garson meşgul. Hele şimdi garson sıkıntısı varmış e, o sektörde. Ya garson yok. Garson diyorsun, su istiyorsun. Adam bırakıyor gidiyor başka masaya daha. Garson. Paranı vereceksin. Az sonra para ödeyeceksin ya da kart çekeceksin neyse. Az sonra para ödeyeceksin. Sıraya giriyorsun dürüm için. Ee, Mercan'da bir yer var. Orada adam bir mekan açmış. Dürüm. Baktım kuyruk. Ne kuyruğu bu dedim ya. Dedi işte dürüm, ekmek arası dürüm. Allah Allah. Ekmek arası dürüm için kuyruk olur mu ya? Ama bu çok lezzetli, çok bereketli, çok... Ya neticede ekmek içinde et işte. Biraz et. Bol miktarda salata, yeşillik. Yani parasını veriyor adam, sırada ayakta bekliyor ya. Öyle yok. Allah de, izzet ehli kullar mahşer yerine geldiklerinde Allahu Teala nerede benim yeryüzünde beni anan hususi kullarım? Hadi bak, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. İhlas suresini, İhlas suresini çok okuyanlara Peygamberimiz buyuruyor aleyhissalatü vesselam, Allahu Teala Celle Celaluhu benim özelimi özel olarak anan özel, Allahu Teala'nın özeli hocam İhlas suresi.
Oturduğun yerde hem çalış hem oku Bismillah. Abdest gerekmiyor, gusül gerekir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Oku işte. Mahşer yerine geldiğinde Allahu Teala bir melek gönderecek. Sizi şöyle alalım. Siz Allahu Teala'nın hususi kulusunuz. Nereye götürüyorsun beni? Arş altında gölgeliğe ikram edilen yere. Hadi bakalım tutun bana. Pişt. Ne kadar büyük geniş bir yer hocam. Yaratılalı beri dünyada ne kadar insan geldiyse dünyadaki son gün dahil hepsi bir arada hocam. O kadar öyle nedir o on dönüm yüz dönüm yer falan değil hocam ya. Milyarlar, kaç bin kaç milyar kere milyar insan var. Öyle bir yer düşün. Öyle bir, affedersin yol açın falan nerede ya? Tutun bana şşt, yallah. Arş altında gölgelikler.